Ama doğru veriye ulaşmak her zaman kolay değildir.
Bu da stratejik kararları almayı ve büyümeyi engeller. Hepsi burada. Trendyol, E R P, muhasebe, pazarlama stratejisi ve yönetimi. Her veri farklı karar almak karmaşık.
Data Sync tüm verilerinizi tek merkezde toplar, analiz eder ve saniyeler içinde sonuçlara dönüştürür.
SYNC A I'ye sadece sorun, anında cevap versin. Satış, karlılık, kategori ve kanal performansınızı analiz eder, hangi alanda artış veya düşüş yaşandığını gösterir. Ve sadece raporlamakla kalmaz, size büyüme fırsatları ve stratejik öneriler de sunar. SYNC A I ile ekibiniz daha hızlı düşünür, daha akıllı kararlar alır. SYNC A I, manuel işleri ortadan kaldırır, karar alma sürecinizi hızlandırır ve karlılığınızı arttırır. Data Sync, e-ticareti tahminle değil, zeka ile yönetin.